Ne yapıyor bizim kuşumuz? Bunlar burada uyuyorlar. Anneler burada yatıyor. Kuşumuz da uçtu. Onun yavruları da orada bak bak, onlar da tüylemeye başladı. Bir tarafına da yem koydum. Bu tarafına da su koydum onun. Canlarım benim. Guguk kuşu bu, guguk kuşu. Bu kahverengi güvercine benzeyen küçük şeyler var ya. Kahverengi beyaz onun yavruları. Geldi çanak antenimin altına. Yuva yaptı. 18 gün yattı. Yavru yaptı. Tanrı misafiri. Bakarız. Değil mi güzel? Size nasıl bakıyorsam onlara da bakarım. Bu kuşumu da sahiplendirdiydim. Dün geri geldi. Sahiplenen kişinin astımı varmış. Kedi dokunmuş diye benim kızımı geri verdiler. Bakarım ben kızıma. Benim kızımı sokağa atmayın. Oh. Evet, kedi isteyenler. Bunları sahiplendirebilirim. 2 tane. İçeride 5 yavrum daha var. Onları da bir ay sonra sahiplendirebilirim. Hadi bakayım. Yemeğime alıştılar. Tuvaletlerini kuma yapmayı da öğrendiler. Şimdi yeni yuva arıyorlar. Haydi görüşürüz. Havamız da maşallah yarıda yaz geldi. Hadi görüşürüz.